Oh, film de bitti gerçekten. Artık uyu Tombiş, hadi uyuman gerekiyor.
Ya Gökçe abla ben uyumak istemiyorum. Ben uyumayacağım ben.
Ya uyuyacaksın tabii, hava karardı, baksana şuna. Hadi bakalım çocuklar erken uyur.
Evet ya Tombiş, vallahi benim de çok uykum geldi. Ben de odama gidiyorum. Hadi sen de git uyu.
Evet, çok uykumuz var. Hadi.
İyi, tamam ben uyumaya gidiyorum. Gökçe abla bugün bana masal anlat hadi lütfen.
Masal mı? Bugün anlatmayayım, yarın anlatırım, tamam mı?
Mi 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 mi.
Ah, uyudu bile.
Mi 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 mi.
Tamam tamam Gürol, yaşasın, uyuttuk. Hadi bakalım evden çıkalım bir an önce, hadi koş dedim sana.
<chuckles> Aletler sendeydi değil mi?
Evet evet, ben de sendeki aletler de sende değil mi?
Evet, bendeki aletler de bende Gökçe. Hepsi elimde benim. Küçülme aleti ve jetpack.
Tamamdır, işte bu çok iyi haber. Şimdi beni dinle. Sen Kerem komiserin evinin içine giriyorsun sessizce. Sonra onun kafasının içine giriyorsun. Barbie'nin evi de işte şurası. Ben de oraya gidip Barbie'nin kafasının içine gireceğim.
Tamamdır bakalım, öyle yapalım. Hadi ben gidiyorum o zaman, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Yaşasın. Arkadaşlar bugün Gürol Kerem komiserim. Ben de Barbie'nin kafasının içine girerek Tombiş'i trolleyeceğiz. Tamamdır bakalım şöyle sessizce. Tamamdır, kapıyı açtım. Barbie'nin anahtarı bende vardı çünkü Barbie benim en yakın arkadaşım. Ha, şöyle sessizce gidelim. Aa, işte orada uyuyor. <laughs> Şuna da bakın nasıl uyuyor. Tamamdır o zaman. Hazırsak ben küçülüyorum. Şöyle küçülelim bakalım. İşte bu, her şey kocaman oldu. Şimdi ise şöyle arkama uçmak için jetpack'i takayım. İşte bu. Tamamdır bakalım. Artık şöyle kafasının içine girmeye çoktan hazırım. 1, 2, 3.
Şöyle maymuncukla açayım kapıyı. Heh, tamamdır. Sonunda içeri girebildim. Kerem komiser yukarıda yatıyor olacak. Ben de şöyle çıkalım sessizce. İşte burada Kerem komiser uyuyor. O zaman ben de şöyle şu sırtıma jetpack'i takayım. Ve sonra küçülme aletiyle küçüleyim. İşte bu, küçük oldum. Ve şimdi o zaman şöyle gidelim. Tam da Kerem komiserin açık ağzından kafasının içine gireceğim. 3, 2, 1. Hop.
Ne oldu? Aa, sabah olmuş. Vay canına, Barbie'yi yönetebiliyorum. Barbie'nin kafasının içindeyim. İşte bu. Ha, bizim evde orada. Peki ya Gürol? Gürol nerede? Kesin o da uyuyakaldı. Olamaz. Hemen gidip Gürol'u uyandırmam gerekiyor. Şöyle Barbie'nin evinden çıkalım. Kerem komiserin de evi hemen şu ileride olacaktı. Vay canına, Barbie'yi kontrol edebilmek ne kadar da garip geliyor bana. Tamam, hadi gidelim bir an önce o zaman. İşte geldim, yaşasın. Kerem komiserin evi burası olmalı. Gürol, Gürol sesimi duyuyor musun? Camdan bak Dedim sana Gürol. Of, olamaz, uyuyakalmış herhalde. Kapıyı şöyle açayım. Ha, açık bırakmış Gürol'u, yaşasın. Tamamdır bakalım. Şöyle girelim. Gürol, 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 Gürol sen misin?
Hmm. Hmm.
Sen misin?
Ha, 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 ha. Efendim Barbie, ne oldu? Neden geldin sen buraya?
Gürol sensin değil mi? Kerem komiser yoksa sen misin?
Ne Gürol'u ya? Ne alakası var? Ne Gürol'u ya? Şaka yaptım Gökçe, benim.
Ha, ya korkuttun beni ya.
<chuckles>
Vay canına, sen de girmişsin kafasının içine. İşte bu. Hadi gel bakalım. Artık gidelim ve Tombiş'i trolleyelim. Geç bile kaldık. Sabah olmuş.
Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım. Aa, bu Barbie'nin arabası değil mi?
Evet, Barbie'nin arabası ama biz süremeyiz çünkü, ya da süreriz, ben Barbie'yim. <laughs> Doğru ya. Hadi gel o zaman.
Hadi bindim ben de arkana, hadi götür bakalım bizi.
Uf Barbie ya, ne kadar cimrisin, benzin bile koymamış. Hadi eve yürüyerek gidelim o zaman.
Aa, çalıştırdım Gökçe, gel gel çalıştırdım bak burada. Hadi atla bakalım.
Tamamdır, hadi gidelim o zaman.
<chuckles>
Tombiş, kapıyı açar mısın? Tombiş, Tombiş.
Ana Gökçe abla geldi. He, Bay Bey, Kerem komşu. Siz niye geldiniz ya? Ne oldu? Bu arada Gökçe ablayı gördünüz mü Gökçe amca? Zamandan beri onları arıyorum, bulamadım evde.
Evet biz onlarla az önce haberleştik. Onlar küçük bir tatile gideceklermiş. Seyahate çıkacaklar. O sırada sana biz bakacağız Kerem komiserle.
Aynen öyle.
Ne alaka ya? Ben niye aramadılar ya? Bana bir de niye bakıyorsunuz ya? Ben Gökçe abla Gökçe amca işte ya.
Sen bizi istemiyor musun? Onu mu demeye çalışıyorsun Pofidik?
Ana! Ne buyursun be? Allah Allah. Hem bir kere duy bakalım. Bu evin sahibi Göğe amca ile Gökçe ablaydı. Onlar olmadığına göre artık bu evin yeni sahibi benim. Şimdi hemen gidin bana yemek hazırlayın. Bu evin kralı benim. Au!
Şuna bak. Bir de kralı benim deyip uluyor. Şuna bak sen. Şimdi onu trolleme vakti geldi, tamam mı? Hadi bakalım, ben şimdi ona yemek hazırlayacağım.
Aynen öyle.
Ama içine küçük bir acı biber neden girmesin? <laughs>
Tamamdır. Şöyle yapalım Tombiş, Barbie ablan sana yemek hazırlasın. Sen gel bakalım, ben sana koltukta bir masaj yapayım istersen. Omuzların ağrımıştır.
Aferin. Bana böyle itaat edin siz bana.
Tamamdır. İşte burada. Hah, tamamdır, hamburger burada. Ben burada hazırlamıştım zaten. Yaşasın. Şimdi şöyle hamburgeri buraya koyayım. Al bakalım, demek bu evin kralı sensin. O zaman sana şöyle bol acılı bir hamburger gelsin bakalım. Şunları da şöyle koyayım. İşte bu. Tamamdır bakalım. Artık götürebilirim. Tombiş gel bakalım buraya. Hamburgerin hazır. Hadi gel ya hamburgerini.
Aa, güzel masaj yaptım sana Tombiş'im. Bak yemeğin de hazır.
Ulan bir dakika düzgün yap. Aferin sana da bay güzel hamburger getirmişsin. Şimdi ben bu hamburgeri yiyeceğim. Ama ondan önce senden bir şey isteyeceğim. Git bana kola getir.
Hı?
Çabuk hadi hızlı.
Şuna bak ya, kendini var ya kral zannediyor. Şimdi hamburgeri yesin de gününü görsün o. Tabii efendim, hemen getiriyorum. Ama kola kalmamış. O yüzden sen en iyisi böyle sade sade ye.
Ay Allah belanızı vermesin ya. İyi tam böyle yiyeyim ya. Yiyeyim bakalım. Yam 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 yam. Ne? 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 O ne? Yanıyorum.
<laughs>
Yanıyorum, yanıyorum.
Şuna bak ya, nasıl da yanıyor, görüyor musun?
Aa, aa, havuza atladı Gökçe.
<laughs>
Oh, yandım. O ne için ben bunun içine ne koydun lan barbie?
Ne oldu?
Ne koydun ne sen bunun içine?
Aa, hiçbir şey koymadım. Gökçe hazırlamış. Ben de getirdim sadece. Tombiş yani, ne yapayım başka?
Yalancı. He, yandacım. Sen kesin içine bir şey koydun. Gökçe abla böyle kötü yemek yapmaz. Duyuyor musun beni?
Ki işte bile yapar demek ki Gökçe ablan kötüymüş senin, tamam mı? Kötü yemek yaparmış. Neyse şey diyecektim. Ben senin birazcık odanı toplayayım. Senin odan dağılmış, tamam mı? Hadi ben gittim odana. <laughs>
Hadi git düzgün topla bak. Düzgün topla. Kerem komiser. Seni git onun yanına. İkiniz beraber gidin toplayın bakalım.
İyi tamam toplarız ya.
Tamam Tombiş, nasıl istersen.
Hadi köleler.
<laughs> Gördün mü Gökçe nasıl da yandı ama çok komikti.
Ay.
Aa diye bağırdı, etrafta gezindi.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Onun yataklarını şöyle güzelce bir dışarı atalım da o gününü görsün. Oyuncak kutusu ve tabii ki en sevdiği olan bilgisayarı. Hadi gel bakalım şöyle atalım. Tombiş bunları görünce çok sinirlenecek.
Gökçe attım ben bunu.
Tamamdır, ben de şöyle şunları attım, bunları attım.
Aa kıyafet dolabı, kıyafet dolabı, kıyafet dolabını aldım. <laughs> Gökçe bak kıyafet dolabını gideceğim dışarı koyacağım. Şöyle koyalım buraya.
Oo, tamamdır, tam yeri oldu gerçekten.
Bak.
Her şey çok iyi oldu. <laughs> Tombiş bu boş odayı görünce çıldıracak, çıldıracak. Hadi gel bakalım Gürol, buraya gidelim içeri.
Geliyorum.
Tombiş, odan toplandı. Hadi buraya gel.
Odayı mı topladınız? Aferin, geliyorum. Düzgün inşallah süpürmüşsünüzdür. Yoksa tekrardan toplatayım size odayı.
Aha, toplatırsın.
Ha? Bu oda niye böyle?
Bak. Ha?
Odam birazcık dağınıktı. Biz de fazlalığı dışarı attık. Kıyafet dolabını falan fistan işte değil mi Barbie?
Bir de bilgisayarını şöyle, senin de fazlalıksın, seni de atalım. Camları kapat, camları kapat. Ha, kapat şu camı. Tamamdır, koş bakalım, koş. Ha, burası da kapalı. Koş hemen buraya, şimdi çiş tuzağı hazırlayacağım Gürol. Hadi gel bakalım, malzemeleri ver bana.
Al bakalım malzemeler burada. Verdim ben sana.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şimdi güzelce burayı kazmaya başlıyorum bakalım. Şimdi burayı şöyle güzelce kazıyım, burayı da kazıyım. Tombiş bu çiş tuzağına düşünce var ya, inanılmaz var ya, çok sinirlenecek. Tamamdır, artık çıkabilirim. Şimdi burayı da böyle koydum. Tamamdır, artık çiş kovasını koyabilirim. Bunları da böyle buraya yerleştirdim. Tamamdır, sen şimdi beni burada bekle, ben Tombiş'i çağırıp geliyorum.
Tamamdır bekliyorum.
Tombiş, Tombiş.
Kapıyı açın, kapıyı açın.
Ah, olamaz, olamaz.
O ne, gelin lan buraya, döveceğim lan sizi.
Ah, dur, vurma.
Gelin lan buraya. Ne döveceğim sizi, geleceğim sizi, döveceğim sizi.
Olamaz, olamaz. Ah.
Tombiş yakalayamaz ki beni. Aa Tombiş.
Aa, Tombiş.
O ne, çıkayın beni buradan, çıkayın beni.
<laughs> Çıkartmayacağız ki, çıkartmayacağız ki.
<laughs> Tuzağımız yakalandı. Tuzağımız yakalandı.
Aa, şöyle kapatalım üstünde. <laughs> Yok, vurma.
Ulan bak, çıkayın beni buradan, çıkayın beni.
Hatta dur dur bak elimde ne var? Tombiş'in bilgisayarı. Al Tombiş, çişe attım onu, bozuldu.
Ulan benim yanım gitti.
Üstüne de senin pul biber serpiştiriyorum, pul biber. <laughs> Şu haline bak.
Bir de şöyle osurayım.
Ha, tamam, hava çıkmadan Kapatıyorum.
Oo.
Oh tamamdır. İşte bu artık sonsuza dek buradasın.
Boğulacağım. Boğulacağım ben burada.
Aa, olamaz bu olma.
Çıkın beni buradan.
Al tamam ben çıkarttık. Allah Allah hadi bakalım. Görüşürüz, sen buradan kendin çıkmayı becer. Aa, kaç olamaz, kaç kaç Kerem komiser.
Aa, kaç kaç Gökçe kaç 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 kaç.
Oh, oh, olamaz.
Aa, geliyor geliyor manyak geliyor.
Yakalanacağız yakalanacağız. Arkadaşlar biz yakalanmadan bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Haydi bakalım canım ailem. Bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ekranda iki tane video çıktı. Onlara tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm hepinizi kocaman.
Allah geldi.
Allah koş.